Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim, vaghfir lena zunubena bifadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Hasıl olan sevabı bugün bu iftar yemeğini ikram eden Hasgül Atalık kardeşimizin merhum eşi Necati Atalık'ın da ruhuna bağışladık, ruhuna haberdar eyle ya Rabbi. Taksiratını affeyle, amellerini makbul eyle. Kabrini pür nur, makamını cennet eyle. Korktuğundan ve korktuklarımızdan emin eyle. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eyleyip şefaatine mazhar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, tutmuş olduğumuz oruçlar hürmetine, içerisinde bulunduğumuz Ramazan ayı hürmetine ve okunan Kur'an-ı Kerim hürmetine ve ikram edilen e, iftarlar hürmetine hasta kullarına şifalar ver, dertli kullarına devalar ver, borçlu kullarına ödemeler ihsan eyle ya Rabbi. Bizlerin de günahlarımızı af ve mağfiret eyle, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve duaları kabul edensin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Geçmişlerimizin af ve mağfireti için, bakide kalanların sıhhat ve selameti için, hastalarımızın şifası, dertlerimizin devası için, kâfeyi ehli iman ruhu için ve bilhassa bu akşam bu iftar yemeğini ikram eden Hasgül Atalık kardeşimizin merhum eşi Necati Atalık'ın ruhu için ve Allah rızası için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.